Samsun Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İlkadım ilçesinde irtibatlı oldukları şahıslara müşterek uyuşturucu madde satışı yaptıkları bilgisi bulunan M K ve S E isimli şahıslarla ilgili takip ve çalışma başlattı. S E'nin iş yerinde yapılan aramada bir kilo yedi yüz seksen dört gram esrar maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili gözaltına alınan S E ve M K, polisteki sorgularının ardından uyuşturucu ticareti yapmak suçundan bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Öte yandan narkotik polisinin takibi sonucu beş yüz on bir adet sentetik ecza uyuşturucu hapla İlkadım ilçesi Anadolu Mahallesi'nde yakalanarak gözaltına alınan K A ve O K da bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.